Selamünaleyküm. Ellerimizi yıkadık. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım işlemlerimize. Süt pişireceğiz. Bugün süt pişireceğiz. Bizim tenceremiz beş litrelik. Biz dört litrelik günlük süt alıyoruz. Her zamanki aldığımız yerden temizliğine ve tazeliğine güvendiğimiz her zamanki aldığımız yerden dört litrelik günlük süt. Kendimiz pişireceğiz onu. Temizliğine güveniyoruz ama yine de böyle sık olan süzgümüzden bir geçirsek içimiz daha rahat olur. Evet, sütümüz her zamanki gibi çok temiz. Daha sık süzgülerimiz olsun istiyorsak bu iş için süzgümüzü sıcak suya batırıp çıkarabiliriz. Sütümüz pişerken devam edelim. Tam bu noktada sütümüzün başını beklemeyen dersek pişirme aparatları da var. Ama ben çok kaynatmayacağım için sütümün başında olmayı, yakınlarında olmayı tercih ediyorum. Çok kaynatmayı istemiyoruz. Bütün vitaminleri, yararlı bakterileri kalsın. Sadece steril olacak kadar bir taşım kaynatıyoruz. O noktada devam edelim. Devam edelim. Sütümüz pişmek üzere. Soğuk suda ıslattığımız kaşığımızla şöyle bir karıştıralım. Kaymağı da kaynamış olsun. O da steril ve sağlıklı olsun. Sütümüzü çok kaynatmıyoruz biz. Bir taşım kaynaması sağlıklı, steril olmasına yeter. Bize faydalı olan vitaminleri, faydalı bakterileri kalsın içinde. Çok kaynatmıyoruz o yüzden.
Sütümüzü, günlük sütümüzü aldık geldik. beş kiloluk tenceremize biz dört kilo alıyoruz. Hızlıca pişiriyoruz. Eğer sütümüzün başını beklemeyeceksek sütü e, içine koyulan aparatlardan alıp koyabiliriz ya da bir kaşık koyabiliriz. Renksiz olan porselen bir fincan olur, kase olur, bir şey koyabiliriz. Ben koymadım. Ben koymuyorum. Çünkü kaymağını şöyle bir karıştırmak istiyorum. Kaymağı da kaynasın bir taşım diye. Şimdi bir taşım kaynadığında hemen altını kapatacağım. Çok kaynatmayacağım sütümüzü. Bütün sağlıklı vitaminleri, sağlıklı olan her şey içinde kalsın. Öyle beş dakika, on dakika falan kaynatmayacağım. Eğer sütümüz kaymak tutsun istiyorsak, kaymağı üstünde serin bir yerde, dolabımızda bir iki gün bekletirsek kaymağımız daha güzel tutuyor. Sütümüzü kullanırken devam ederiz. Şimdilik her neredeyseniz Allah'ın selamı, selameti üzerinize olsun.